on altı yaşındaki saldırgan pastaneye el bombası atmıştı. Ekranlarınıza getirmiştik. O kabus anların yeni görüntüleri ortaya çıktı. Bombanın atıldığı an pastane kamerasına bakın nasıl yansımış.
İçeride müşteriler varken pastaneye el bombası atmıştı. O kabusun yeni görüntüleri ortaya çıktı. on altı yaşındaki şüpheli beş Ekim'de Adana'daki bu pastanenin kapısına gelmiş, içeriye el bombası atıp kaçmıştı. Pastane içindeki görüntüler yeni ortaya çıktı. Şüphelinin attığı el bombası çay içen müşterilerin yanına düşmüş, dehşete kapılan iki arkadaşın koşarak kaçtığı anlar kameraya böyle yansımış. Neyse ki bombanın pimi çekilmemişti. Yürekler ağızlara gelse de korkulan olmadı. on altı yaşındaki şüpheli kısa sürede yakalandı. Soruşturmada işyeri sahibinin kuzeninin borcu olduğu, şüphelinin de gözdağı vermek için üç kişi tarafından azmettirildiği belirlendi. Dördü de yakalanıp cezaevine gönderildi.